Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videomda sizlere Cloudflare Warp'ı bilgisayarınıza nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Verdiğim linkten bu siteye geliyorsunuz. Windows'a tıklıyorsunuz. İndirmeyi başlatıyorum. Aç'a tıklıyorum. Next'e tıklıyorum. Install'a tıklıyorum. Gelen sekmede evet'e tıklıyorum. Aksi takdirde uygulama yüklenmeyecektir. Finish'e tıklıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Cloudflare Warp buraya geldi. Bir kere tıklıyorum. İleriye tıklıyorum. Burada kabul etmemiz gerekiyor. Şu an kayıt yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çok kısa bir sürede indirip kurduk ve Cloudflare Warp'ı açmayı başardık. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.